Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Özgür Demirtaş İbn Rüşd'ün Gazali'den üstün olduğunu e, ima eden bir tweet paylaştı. Arkasından işte Gazali'yi eleştiren bir tweet daha paylaştı ve bu iki tweet çerçevesinde çok sayıda genç dostumuz e, Gazali'nin İslam düşüncesinde bilim ve felsefeyi öldürdüğünü iddia ettiler. Benim Twitter account'umun altında da çok sayıda böyle paylaşım geldi. İşte Gazali bilimi bitirdi, işte yok etti. Kimisi onun e, tasavvuf, sufi olmasına bağlayarak bunu beyan etti. Kimisi eşariliğine e, vurgu yaparak e, bunu beyan etti. Tabii çoğu hiçbir şey istemeden yani Gazali felsefe ve bilimi bitirdi dediler. Şimdi bu videoda bu iddiayı ele almak, analiz etmek istiyorum. Bunu analiz etmeden önce ufak bir not e, düşmek istiyorum. Ben özellikle felsefecilerin ve bilim insanlarının yarıştırılmasını çok doğru bulmuyorum. Bilim ve felsefe bir spor değildir. Her düşünür bir şekilde tarihe mal olduysa düşünsel dünyamıza bir etkisi olmuştur, bir mirası olmuştur. Gazali de İbn Rüşd'e hem İslam düşüncesine hem Batı düşüncesine etki etmiş, kalıcı etkiler bırakmış düşünürlerdir. Şahsen iki düşünürün de benim düşünsel dünyama da katkıları vardır. Okursanız muhtemeldir ki sizin de düşünsel dünyanıza katkıları olacaktır. Dolayısıyla bu tarz bir kıyaslama bana çok hoş gelmiyor. Tabii e, ifade özgürlüğü, herkes kanaatini beyan edebilir. Hani illa tabii bir yarıştırma gibi değil. E, hani ben daha makul buluyorum, görüşleri ba- bana daha yakın şeklinde de anlaşılabilir. Bu notu düştükten sonra asıl konumuza gelelim. Gazali gerçekten İslam düşüncesinde bilim ve felsefeyi bitirdi mi? Şimdi bu iddia popüler kültürde çok yaygın. Yani özellikle işte popüler kültür konuşmalarında sosyal medya veya işte özellikle felsefe tarihçisi olmayan veya bilim tarihçisi olmayan insanlar bunu konferanslarda, çeşitli söyleşilerde dile getirebiliyorlar. Bir ara çok eskiden bu bazı oryantalistlerin de dile getirdiği bir fikirdi. Ondan sonra işte Weinberg gibi bilim tarihi, hani bilim tarihçisi olmayıp bilim tarihi yazan bazı bilim insanları da bu iddiayı dile getirdi. İşte daha sofistike olanlar hani sadece Gazali'ye değil, Eşariliğin genel bilimi bitirdiğini iddia ediyorlar. Şimdi buna kadar doğru. Tabii burada soracağımız, başvuracağımız kitle bilim tarihçileri ve felsefe tarihçileri olacaktır. Alanda çalışan, doğrudan İslam bilim tarihi ve felsefesi çalışanlar olacaktır. Bunlara başvurduğumuz zaman bu görüşün savunulmadığını, hatta bu görüşün yanlış, bariz bir mit olduğunu söylediklerini göreceksiniz. Zaten böyle bir görüşü ciddi bir bilim tarihçisinin savunması çok mümkün değil. Baştan mümkün değil. Neden? Çünkü bir kişinin Orta Çağ'da, yani on ikinci yüzyılda bir kitap yazıp Endülüs'ten, İspanya'dan Hindistan'a kadar, hatta Endonezya ve Malezya'ya kadar bütün bu coğrafyalarda bilim ve felsefe yapılmasına engel olduğunu söylemek çok büyük bir iddiadır. Yani temellendirilmesi çok zor bir iddiadır, çok garip de bir iddiadır. Yani bu kitap nasıl bu kadar yayıldı, nasıl bütün buradaki farklı siyasi ve düşünsel iklimleri etkiledi? Yani çok büyük bir iddia. Ve tabii bu iddia <laughs> doğru gözükmüyor. Dolayısıyla savunulan bir iddia değil. Zaten genellikle de tek bir nedeni hiçbir şeyin olamaz. Yani bir nedeni olduğunu Gazali'nin söyleyeceksek bile genellikle bilim ve felsefenin yükselişi sosyokültürel, ekonomik, politik iklimden çok ciddi bir şekilde etkilenir. Hatta burada tam tersi şu sorulabilir. Hani Gazali'nin olumsuz bir etkisi varsa bu acaba Gazali'den mi kaynaklı oldu yoksa politik, sosyopolitik iklim Gazali'yi o tarafa doğru mu yöneltti? Yani bu da sorulabilir. Ama dediğim gibi zaten buradaki temel iddia doğru gözükmüyor. Şimdi sadece tek bir şeyle bunu görmek mümkün. Gazali'nin bilim ve felsefeyi bitirmedi. Önce bilim kısmında duralım. Tabii dediğim gibi konu uzmanlarına bakacağız. Burada George Saliba'nın İslam Bilimi ve Avrupa'da Rönesans'ın e, Oluşumu isimli bir kitabı var. Kitap Türkçe'ye de tercüme edildi. Bu orijinal İngilizce baskısı M I T Press'ten çıkan bir e, kitap. Kitabı tavsiye ederim. Genel olarak İslam bilim tarihiyle ilgilenenler için çok hoş bir kaynak. Saliba konunun e, uzmanlarından. Kitabın birinci e, bölümü e, İslam bilim geleneği e, başlangıç sorusu ile başlıyor. Ve burada Klasik Anlatının Bir Eleştirisi isimli bir bölüm var. Daha ilk açılır açılmaz. Tabii bunu ben tamamını okuyacak ya da analiz edecek değilim ama çok hoş bir bölüm. Çok ilginç, hoş argümanlar var. İlgililerin okumasını tavsiye ederim. Burada tabii Gazali meselesine de kısaca değiniyor. Çok uzun üstünde durmuyor. Çünkü zaten e, yani konunun doğru olmadığı ortada. Ne zaman bitti İslam düşünce geleneğinde e, bilim ve felsefe? İşte hemen bilimde tabii duruyorsunuz. Gazali ile bit-, bitti diyebilirsiniz. Tabii bu tarihsel olarak yanlış olacaktır. Baştan, çünkü onun Gazali'den sonra önemli bilim insanları var mı sorusunu sormak gerekiyor. Eğer ki onda bitmişse olmaması gerekiyor. Ama baktığımız zaman aslında çoğu alanın en parlak isimlerinin Gazali'den sonra yaşadığını e, görüyoruz. Burada da zaten e, Gazali'nin den sonra mı acaba bitti sorusunu soruyor yirmi birinci sayfada. Ve şunu söylüyor, bu bir yanlış. Hata neden? Çünkü ondan sonra çok sayıda bilim insanı çıktı. Kimler mesela? Okuyorum. Mekanikte Cezeri çıktı. Mantık, matematik ve astronomide Ebheri, El-Urdi, Nasreddin El-Tusi, Kutbeddin El-Şirazi, İbn el-Şatır, Ali Kuşçu, Şemseddin el-Kafri. Bunlar astronominin en büyük isimleri. Baktığımız zaman bunların şeyden sonra çıktığını görürüz. Optik, Kemalettin el-Farisi, farmakoloji, El-Baytar, biyoloji, İbnül Nefis. Şimdi bunlar alanın en büyük isimleri ve hepsi baktığımız zaman Gazali'den sonraki yüz yüz elli yıl içerisinde, hatta bir kısmı tabii iki yüz iki yüz elli yıl sonraya kadar ortaya çıktıklarını görüyoruz. Ve burada Saliba ilginç bir şey söylüyor ki ben de bu, bu yani fizikçi olarak e, katılma eğilimindeyim. İslam'ın astronomideki altın çağı Gazali'den önce değil, Gazali'den sonra başlamıştır. Batı'yı etkileyen, Kopernik'i etkileyen, ondan sonra Batı'daki bilimsel devrimi etkileyen kişilere baktığımızda Nasreddin Tusi ve İbn el-Şatır'ın e, olduğunu görüyoruz. İbn Şatır ve e, Nasreddin Tusi tabi Gazali'den sonra yaşıyorlar. Ve en sofistike, İslam düşüncesindeki en sofistike astronomi çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Tabi Uluğ Bey var burada, şeyde e, biraz daha doğu coğrafyasına gittiğimizde başka isimler de karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla İslam düşünce geleneğinin Gazali ile bilimde bittiğini söylemek bariz, tarihsel olarak yanlış. E felsefeyi bitirmiş olabilir mi? Tabi o dönemde bir felsefe bilim ayrımı net olmamakla birlikte bugünün bakış açısıyla felsefe dediğimiz e, çalışmaları bitirmiş olabilir mi? Gene bunun yanlış olduğunu anlamak çok kolay. Elinize sadece bir felsefe tarihi kitabı alacaksınız. Burada en çok Batı'da özellikle en çok okutulan İslam felsefesi tarihini seçtim ki hani bizim İslam hani Müslümanlar yazdı, o yüzden yanlış aktarıyorlar denmesin diye. Peter Adamson'ın Philosophy in the Islamic World, Oxford University Press'ten çıkmış bir kitap. Şimdi baktığımız zaman kitabı açarsak Gazali burada bir başlık tabi. Gazali nerede? Kaçıncı sayfada geçiyor? yüz kırkıncı sayfada Gazali bölümü başlıyor. Kitap beş yüz sayfa. Yani Gazali'den sonra kitabın yarısına bile gelmiyoruz. Yani ondan sonraki kısımda bir sürü isim, yeni isimler tartışılıyor. Yani demek ki İslam felsefesi Gazali ile bitmemiş. Çok büyük isimler var. Yani İbn Arabi, İbn Haldun, ondan sonra Sühreverdi, Fahrettin Razi, Nasreddin Tusi, ondan sonra Molla Sadra, daha da bir sürü savunu, şey yapılabilecek, ismi verilebilecek önemli düşünür var. Ki Gazali sonrası felsefi metinlerin analizi de çok sınırlı. Özellikle Osmanlı'da, ondan sonra Hindi, Hint coğrafyasında, Malay coğrafyasında felsefi eserlerin analizi daha yapılıp tarihe geçirilmiş değil. Muhtemeldir ki bundan iki yüz üç yüz yıl sonra bu kitap basıldığı zaman Gazali arkasındaki kısım çok daha büyük olacak. Dolayısıyla felsefenin Gazali ile bitmiş olduğu veya bilimin Gazali ile bitmiş olduğu empirik olarak yanlış. Veriler aksini söylüyor. Gazali'den sonra bilim ve felsefe devam etmiş yani. Bu da gayet tabii. Burada tabii iki tane noktaya daha değinmekte fayda var. Acaba Gazali kendisi bir bilim düşmanı mıydı? Bir felsefe düşmanı mıydı? Şimdi her şeyden önce modern bir düşünür açısından Gazali bir felsefecidir. Çünkü onun felsefecileri eleştirisi dini bir eleştiri değil ki. Yani evet dini boyutu olduğu söylenilebilir ama dini bir eleştiriden ziyade felsefi bir eleştiridir. Tehafütte, filozofların tutarsızlığında ne diyor? Ben kendi metotlarıyla tutarsız olduğunu göstereceğim ve böyle yapıyor. Ve burada çok kıymetli, hala bugün Batı felsefecilerinin tartıştığı argümanlar veriliyor. Evrenin zamanda başlangıcı ile ilgili verdiği felsefi argümanlar, nedenselliğin eleştirisi. Bunlar çok sonra Batı'da işte e, David Hume'un mesela nedensellik eleştirisi David Hume'a çok benziyor. Ondan sonra e, sonsuzla ilgili tartışmalar hala matematik felsefesinde e, ve din felsefesinde devam ediyor Gazali'nin ortaya koyduğu. Yani Gazali bu anlamda felsefeye katkı sunmuş bir düşünürdür. Tabi Gazali'nin bilim ve felsefe düşmanı olduğu veya çalışmalarının evet, bitirmese bile ters yönde bir etki yaptığı söylemi de esasında doğru bir söylem değildir. Gene burada e, Batı'dan bir eser vereceğim. Hani ön, ön yargılı olunmaması için. Frank Griffel, kitap gene Oxford University Press'ten basılmış. Zannediyorum bu da Türkçe'ye çevrildi. E, Gazali'nin Felsefi Teolojisi kitabın e, ismi. Tabii kitap çok hoş bir kitap. Gazali'nin çalışmaları detaylı bir şekilde inceleniyor burada. Şimdi nasıl bir sonuç ortaya koyuyor Griffel bu kitapta? Esas itibariyle e, Gazali felsefeyi götürmek bir geriye götürmek bir yana esasında Gazali'nin amacı doğa bilimleri ve felsefenin gelişimini sağlamak, gelişmesine uygun iklimi sağlamak. İslam'la bir sıkıntı, bir sorun olmadığını göstererek İslam'la uyumlu bir şekilde bunların yapılacağı bir ortam, bir framework kurup bu düşünceyi ileri sağlamak, ileriye götürmek. Yani Gazali'nin kendisi bir e, genel olarak düşünmeye, akla, ki felsefeyi Aristoculuk olarak anlamazsak, akletme, düşünme olarak düşünürsek akla veya düşünmeye karşı biri değil, bilime hiç karşı biri değil. Yani tehafütü de okusanız, Gazali'nin herhangi bir çalışmasını okusanız, bilimsel verileri reddetmenin yanlış olduğunu Bunu reddeden Müslümanlara dini sebeplerle cahil dostlar dediğini görürsünüz. Bunların dinsizlerden dine daha çok zarar verdiklerini söylediğini görürsünüz. Gene bu kitapta bir bölüm var. İşte Gazali'nin e, tevil teorisiyle ilgili. Evet, dördüncü bölüm. Mesela orayı tavsiye edelim. Okuyabilirsiniz. Akılla diyelim ki bir Kur'an'daki bir pasaj veya herhangi bir pasaj, dini metin çelişti veya bilimle dini bir metin çelişti, ne yaparız? Şimdi çoğu bu popüler e, itirazı gündeme getiren insanlar diyecektir ki Gazali çıkıp diyecektir ki reddederiz işte tabii ki reddederiz. Karşı durursa hayır. Tevil ederiz diyor Gazali. Yeniden yorumlarız dini metinleri. Aklı reddetmeyiz, bilimi reddetmeyiz. Tam tersi tevil ederiz. Şimdi bunu duyduğu zaman çoğu insanlara Gazali böyle demiş olamaz. Hayır diyor. E, Gazali'nin kendi metinlerinden de bunu okuyabilirsiniz. Tehafütü okuduysanız ki zaten madem işte çok onu eleştiriyorsunuz, Tehafütü okuduysanız bunu görürsünüz. İşte dediğim gibi yani hani Müslümanlar biz tarafsız olduğumuzu düşünüyorsanız Frank Riffel'in çok saygın, Yale Üniversitesi'nde zaten Frank Riffel kendisi alanın en saygın isimlerinden biri. Bu çalışmada akademik olarak çok ciddi atıf almış değerli bir çalışma. Dolayısıyla e, Gazali nokta olarak Gazali'ye baktığımızda hani tamam etkili, o yıkmadı bilimi felsefeyi ama bunu denedi bile diyemeyiz. Gazali'nin böyle bir amacı, böyle bir e, sonucu yok. Son olarak tabii Eşarilik üstünden eleştirebilirsiniz ve burada en sofistike eleştiri bu oluyor aslında. Ya Eşarilik ve Gazali okazyonalist, yani vesileci. Vesileci ne demek? Doğal nedenselliği evrende reddediyorlar. İşte ne bileyim, kişiyi virüs hasta etmez de Allah doğrudan hasta eder diyorlar. Virüs sadece vesiledir. Bu bilim karşıtı bir tutumdur denebilir. Şimdi vesilecilik çeşitli açılardan bence felsefi olarak eleştirilebilir. Ama vesileciliğe bilim düşmanı demek çok büyük bir haksızlık olacaktır. Vesilecilere çok büyük bir haksızlık olacaktır. Çünkü vesilecilikte sünnetullah ya da adetullah dediğimiz bir kavram vardır. Allah evren öngörülebilir olsun diye nedensel ilişkiler varmış gibi gösteriyor evrende. Daha ziyade vesile dediğimiz olaylar oluyor. Birine virüs girince o kişi hasta ediyor. Dolayısıyla ne zaman virüs gelse kişi hasta oluyor. Evet, zorunlu ilişki yok ama burada bir yasalılık var. Doğada düzenlilikler var ve biz bu düzenlilikleri aklı kullanarak, gözlemi kullanarak keşfedebiliriz. Hatta burada eşarilik şöyle bir şey söylüyor. Sen akılla dünyanın nasıl çalıştığını bilemezsin çünkü dünyayı Allah çalıştırıyor. Sadece gözlemle bunu bulabilirsin. Yani bu aslında bilime uygun bir görüş ve bu bilimsel devrime baktığımız zaman empirisistler, hatta pozitivistlerin görüşü de böyle. Pozitivistler nedenselliğe inanmazlar ki, nedensellik kavramını kullanmazlar ki. David Hume da nedenselliği eleştirir. Nedensellik metafizik bir kavram olarak görülür. E peki ya nasıl bilim yapacağız? Tabii ki yasaları keşfederek. Yasaları bularak. İşte gene e, Bertrand Russell'ı ele alalım. Bertrand Russell'a göre de e, nedensellik arkaik bir düşünce biçimi. Bilim, soyut yasaları keşfederek ilerlemesi gerekiyor. Ve yasalar var mı Eşari'de? Tabii ki var. İşte sünnetullah, adetullah dediğimiz şey bu yasalar ve bunlar keşfedilebilir. Dolayısıyla hiçbir Eşari e, bilimsel gözleme dayalı bilgi üretilemez. Efendime söyleyeyim, bilim yapılmamalı, bilim yapılamaz demez yani. Tam tersi tek temel iddia şu olacaktır. Nedensellik gibi görünen bize şeyler zorunlu ilişkiler değil. Yani ateşi yakmak yanmayı zorunlu kılmaz. Çünkü Allah istese, yani ateşin yanmasını sağlayan ve ateşin yakmasını sağlayan Allah'tır. Allah istese bu ilişkiyi korumaz ve dolayısıyla ateş bir insanı yakmaz. Mucizeler de böyle gerçekleşir. Ama normal şartlar altında Allah adetiyle davranır. Adeti alışkanlığıyla davranır ki biz geleceği öngörebilelim, anlayabilelim. Dolayısıyla ateş yandığı zaman normal şartlarda konulan cisim yanar. Böyle düzenlilikler var evrende ve bilimin görevi bu düzenlilikleri keşfetmektir. Dolayısıyla Eşarilik içsel olarak bilime karşı değildir. Tam tersi Eşari e, dünya görüşü, bakış açısı içerisinde bilim yapmaya uygun bir iklim vardır. Nedir bu iklim? Yasalar üstünden yasaları keşfetmek gözlemsel olarak, hatta teşvik de eder. Çünkü akılla biz Allah'ın adetlerini keşfedemeyiz. Allah'ın iradesi akılla kavranamayacağı için Allah'ın evreni nasıl yönettiğini biz sadece gözlemle keşfedebiliriz. Bu anlamda Eşarilik sıkı empirisist, sıkı deneysel bir dünya görüşü sunar e, insanlara ve bu anlamda tabii bilimin ilerlemesine e, yani katkı sağladı demiyorum. Tarihsel olarak bu tartışılabilir. Tarihçilerin, tarihçilerin işidir ama ilkece müsait bir e, entelektüel duruşu vardır. İlkece müsait. Tabii bu gelişir gelişmez. Batı'da empirisizm bilimin gelişmesinde, deneysel bilimlerin gelişmesinde büyük rol oynamıştır. Ve empirisizmin bakışı da böyledir. Nitekim de şeye yakındır. Protestanlığın bilimin çıkmasında önemli rolü olduğunu söyleyenler vardır. Böyle tezler var. Peter Harrison vesaire gibi bazı bilim tarihçilerin bu tezler doğrudur yanlıştır tartışılabilir ama onların düşünsel iklimi de böyle. Yani Tanrı'nın evrende ne yaptığını biz akılla bilemeyiz. Çıkıp gözlem yapmamız gerekiyor. Tanrı'nın iradesi ancak gözlemle anlaşılabilir dediklerini görüyoruz. Gene Katolik geleneği içerisinde vesileciliği, yani e, eşari görünüşü benzerini benimseyenlerin benzer bir tutum içine girdiğini e, görüyoruz. Occam gibi. Dolayısıyla burada çok e, kritik bir nokta var. E, dikkat edilmesi gereken. Hatta Descartes vesairenin meselecilerden etkilendiğini söyleyenler de var. Dolayısıyla Eşariliğin doğal nedenselliği reddettiği için bilimin yapılmasına engel olduğu görüşü yanlış. Doğal nedenselliği reddedip doğada düzenlikler yoktur deselerdi bu iddia doğru olurdu ama doğal e, nedenselliği reddetmiyorlar. Görünür nedenselliği reddetmiyorlar. Evet, e, zorunlu ilişki yok ama esasında bu düzenlikler bize nedensel ilişkiler olarak görünüyor ve bunlara biz güvenebiliriz. Bunlarla ilgili gelecekle ilgili öngörülerde bulunabiliriz. Dolayısıyla Eşarilik içsel olarak bilimi reddetmiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.